Yine yeni yepyeni videoyla tekrardan karşınızdayım. Biliyorsunuz bir önceki videomuz vlog'da ama uzun süredir video gelmiyordu. Biliyorum. Çünkü ben birazcık hasta oldum arkadaşlar. Daha doğrusu Covid on dokuzu biz de kaptık maalesef. Koronavirüsünü. Ee, kapalı üç dört gün oldu. İlk başlarda boğazım biraz kötüydü. Ee, sesim çok çıkmıyordu. Video çeksem de bir şey anlamayacağınız için ben çekmedim. Şimdilik Ee, birazcık daha iyi öksürüğüm kaldı arkadaşlar ama öksürüğümle geçer inşallah. Hatta bakın sürekli su içmem lazım. Video içinde de içeceğim yoksa çünkü konuşamam arkadaşlar. Ben bunu da taktım, biraz üşüdüm. Az önce arkamdan estiğinden dolayısıyla da. Bu saçım yeni duş aldım da böyle. Kalkması benim hiç hoşuma gitmiyor arkadaşlar. Böyle kalkıyor, değişik bir tip oluyorum. Böyle durması benim için iyi. Neyse ben sizlere bazı açıklamalar yapacağım bu videoda. Hem koronavirüs olduğum hakkında hem de bazı açıklamalar yapmak için e, bunu bu videoyu açtım. Açıklamalarım arkadaşlar artık e, en azından yavaş yavaş başlamaya çalışacağız. Yeni bir editçiyle görüştük. Yani görüştük yani anlaştık diyebiliriz. E, o da zamanı o vakti oldukça yardımcı olacak bize. Güzel editler yapıyor, merak etmeyin. Daha iyi olacak. Diğer vloglarımızda hatta iyi, diğer gelecek vlogda editli görebilirsiniz arkadaşlar büyük ihtimal. Saçıyla oynuyor demeyin, sinirimi bozuyor bak. Ha bu var ya şuradaki. Sinirimi bozuyor. Neyse bakmayacağız oraya. Ee, bu yüzden dolayı arkadaşlar benim çok şeyim vardı. Nasıl diyeyim ben size? Ee, ben size nasıl diyeceğim ya? Yani halim çok yoktu. Oturuyordum falan. Bir şey yapmak için ama çok halim olmadığından dolayısıyla ben çok bir şey yapasım yoktu. Bu yüzden dolayı da videoda çekemedim. Ee, ama artık çekeceğim. İnşallah. Okulla başladı benim okulum. Özele geçtiğimden dolayısıyla erken başladı. Okuldan yirmi bir gün diyorlar. İnşallah on dört ama yirmi bir gün eksik kalacağım. Evet, korona yeni oldu. Neden uzun zamandır video atmıyorsun? Çok doğrusunuz. Bu arada Trabzon'a Ankara'ya geçişim oldu. Ee, Ankara'da birazcık aslında çok boşlamadım. Benim bazı işlerim oldu. Mesela sürekli sabah koşuya gidiyordum. Aslında yapabilirim. Bahane falan yapmayayım da bu saçım var ya şimdi. Gerizekalı. Neyse ya aslında yapma, yapabilirdim ben. <coughs> Bakın bu öksürük var ya, bu saç da. <coughs> Adam korona olmuş. Bir onu rahatsız etmeyeyim demiyor. Bak çıkay buraya ya. Abi yok ya böyle.
Ha böyle bir saçı olamaz. Dalgalı saçın en büyük sorunu. Hı, tamam. Şimdi arkadaşlar ben dediğim gibi sizlere ee, birazcık hasta olmadan önce işte Ankara'ya geldim. Sabah koşuya çıkıyordum falan. Sonra geliyordum, ip atlıyordum falan. Bu arada da antrenman olsa gidiyordum. Bu aradan dolayı çok kötü ağırlık verememiştim. Adaptasyon, disiplin olsun diye full koşuya vermiştim. Çünkü maçlarımız başlayacaktı Eylül sonunda diye biliyorduk biz. Eylül sonunda diye haberimiz vardı. Ama sonra bize bir haber geldi ki bir Ocağı ertelenmiş. Şimdi ben korona olduğum için bir Ocağı ertelenmesi bana çok iyi oldu. Ama saçımla oynamayacağım, daha kötü oluyor. Ee, bir Ocağı ertelenmesi cidden çok iyi oldu. Yeter. Ha. Bir Ocağı ertelenmesi cidden harika bir şekilde oldu. Ben o yüzden dolayı da birazcık sevinçliyim. Bir Ocağı ertelenebilir. Yani mutluyum o yüzden. Ama e, en azından bir e, bir aralığa ertelense daha iyi olabilirdi diye düşünüyorum. Çünkü korona bitecek. Derslerimde e, inşallah özele geçtik. Boşuna geçmedik diye düşünüyorum. O yüzden de telafi edebilirim. <coughs> Koşulara da devam edebilirim arkadaşlar inşallah. Ee, birkaç sorun problem de oldu yani. Özel aile falan hala devam ediyor falan. Yani o yüzden dolayı çok atamadım, odaklanamadım. Kafamı internete veremedim. Kusura bakmayın. Bu videoyu yarın doğum günüm olan günde atıyorum. Şimdiden doğum günümü kutlayacak herkese çok teşekkür ederim. Ha benim böyle saçım çok değişik. Kusura bakmayın. Uzatacağım zaten artık, böyle uğraşmak yok. Ka bitti. Ee, yarın benim doğum günümü kutlayan herkese şimdiden çok teşekkür ederim arkadaşlar. Tek başıma gireceğim doğum günüme ve tad alamayırım, en kötü özelliği bu. Nefret ettim yani. Yemek söylüyorlar dışarıdan. Sağ olsunlar. Ben istemiyorum. Çünkü tad alamıyorum abi. Tad alamıyorum. Bamya da yesem, dünyanın en güzel Adana kebabını da yesem aynı geliyor yani. Tadı yok. Bir farkı yok. Yani inşallah doğum günümde de o yarın bu videoyu ilk kez hayatımda galiba ilk kez doğum günümde bir video atmış olacağım. İnşallah ee, unutmazsam unutmayacağım inşallah. Bu videoda doğum günümde olacak. Tek başıma mı gireceğim? Evet. Bazen babam geliyor ama yine de maskeli durmam lazım. Babam korona olmadı çünkü. Annemle ben olmuştuk. Ee, öyle geçmiş olsun dilekleriniz ve dualarınız için çok teşekkür ederim. Geçmiş olsun deyip dua ederseniz çok sevinirim de. Yani ben yarın doğum günüme inşallah tek istediğim pastanın tadını alabilmek. Yoksa pasta istemeyeceğim cidden. Sonrasında isterim. Şimdilik istemem çünkü yani hiç tad, tad, tad anlamında bir şey alamıyorum. Yani benim alabildiğim bir tad da yok, koku da yok. Bu kötü. Bu yüzden dolayı arkadaşlar su içeyim. Ee, doğum günümü sonra kutlayabilirim arkadaşlar falan da. O yüzden dolayısıyla da şimdilik doğum günümü pek e, Tek başımıza gireceğiz yani. Hani Recep İvedik bir filminde tek başına oturuyordu ya. Böyle doğum günümüze tek başımıza girecek. Neyse, nasip buymuş. Her şey iyileştiğimizde inşallah e, güzel bir şekilde kutlayacağımıza inanıyorum. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Sizleri seviyorum. Kendinize dikkat edin. Artık var ya, ben size sözümü tutamadım. Biliyorum. <coughs> Artık sadece konuşmayacağım. Yaptıklarım göreceksiniz. Siz de keyif almaya başlayacaksınız. Sizleri seviyorum. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. Ben iyi oldukça video atacağım. Tekrardan geçmiş olsun dilekleriniz için sağ olun. Bay bay. Siz olmayın.